Rüyada kendini başörtü takarken görmek arkadaşlar bu iyidir. Zarardan korunmaktır, maneviyata yönelmektir, huzur, esenlik bulmaktır, mutlu olmaktır. Ama her şeyden önce maneviyata, yani Allah yoluna yöneleceğine ve bu yolda zarar görmeyeceğine, işlerin rast gideceğine. Çünkü Allah'ın sevdiği kullarına, Allah sevdiği kuluna ceza da veriyor, bela da veriyor ama yardımı da ediyor arkadaşlar. Çünkü bela olmazsa imtihan, sınanma olmaz. Kul sabredecek mi? Kul o zor durumda çalışacak mı? Yoksa Allah için her şey kolay. Yani seni spermden var eden Allah, yani düşünün şöyle bir şey, kocaman bir şey oluyor, 2 metreyi aşıyor vesaire, beyni oluyor. Hani bilgisayar mı beyin mi diyorlar ya, beyin daha üstündür arkadaşlar. Bilgisayar sadece girdileri alır. Yani sizin girdiğiniz ne varsa tecrübe kazanamaz bilgisayar. Tecrübe sahibi olamaz, girdileri alır. İnsan beyni ise girdileri alır, işler, ona göre yeni taktikler oluşturur, yeni şeyler icat eder. Böyledir. Görüşürüz, hoşça kalın.